Anlat.
Hı. Tamam. Anlatayım. Her bir şeyi anlatayım. Yalnız baştan söyleyeyim ha. Bu pis bir hikaye. İsterseniz dinlemeyin. Canınız sıkılmasın. Rahat otur. Rahat olun. Rahat. Kıçınız acımasın.
Memur bey, memur beyler, kardeşim ya. Ya rica edeceğim ya, ben böyle karanlık böyle yerlerde ben duramam ya 5 dakikadan fazla ya.
Ya abi delikanlı gibi giriyoruz işte. Ne diye kaktırıyorsun ki? Gerçekten de arkası gözükmüyor abi.
Otur.
<clears throat>
Değişmiş buralar.
Biliyorum filmlerde dizilerde oluyor böyle aynalardan.
Aynalı pencereler, mencereler. Desenize küçük Amerika olduk. <laughs>
Beni burada tek başıma bıraktınız ya.
Seneler önce bu binada bana elektrik verdiler. Buradan. Artık elektrik falan yok mu? Demek sadece psikolojik olaylar. Dayak da yok mu?
Ya birisi konuşsun ya. Ya Allah aşkına ya.
Bari bir rakı söyle. Bak, rakımızı bıraktık geldik.
Ya ben evli bir adamım. 2 tane çocuğum var. Aile babasıyım ben. Mazbut bir insanım. Beni ne getirdiniz buraya? Ben ne yaptım? Benim burada ne işim var benim? Burada ne işim var? Allah aşkına ya. Of. Yes. Yes. Yes, yes. Yes. <laughs> Şükür geldiniz. Efendim. Sorun anlatayım.
Anlat. Anlat.